Bunu çekecek.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağım. Annem yanında.
Evet, şu an mesela oynarken video çekiyor. Tabii. Sonra bunu ne yapacak? Paylaşacak. Mesela diyelim bu altın nasıl alınır, nasıl satılır burada gösteriyor. Çocuklar onu izliyor. İzlerken para kazanıyor.
Allah Allah.
Tabii. Like atınca para kazanıyor. İndirince para kazanıyor. Sonra bu büyüdüğü zaman bu dediğin oyunun işte ne bileyim reklamcıları diyor ki işte Çınar, hayır, hayır Çınar bizim reklamımızı kanalında yapar mısın?
Çınar çok bunu oynuyor. Beni diyor.
Çınar diyor ki bana 30 bin verirsen yaparım diyor.
Allah Allah.
Niye? Çünkü bu adamın nereden baksan 100 bin 150 bin takipçisi olacak. Ya anlatabildim mi? Benim şu an 15 bin takipçim var Instagram'da ama benim
Ne yapıyorsun dayı? Duyuyorlar. <laughs> Dayı duyuyorlar.
tamam örnek örnek diyorum ya.
Ha.
İnşallah öyle olacaksın.
İnşallah.
Tamam mı? Şimdi
Arkadaşlar siz de yapın.
Sen şimdi
<laughs> Vallahi iyi para geliyormuş.
söyle Çınar, konuş bakayım.
Gel buraya. Kaçma. Öl dedim.
Şimdi bu video mu daha?
tabii şu an bir videoda bak durdur istersen şey kaydet.
Durduramıyorum.
Yok kaydet.
Kapatmıyor.
Tamam kaydet. Kapat.